Ya biliyorum yanlış olduğunu.
Ya Allah aşkına bir sakin olur musunuz?
Ben söylüyorum ben yüzüne. Yanlış olduğunu ben söylüyorum.
Senin ne bok olduğun belli değil, affedersin.
Ara verin, Ver arayı.
C H P'li misin? AK Partili misin? Hangi partilisin? Belli değil. Ne olduğun belli değil.
Yani ben hem erkeğim hem bayanım.
Kadınlara saygımız bizim.
Buyur.
E,
Erkekle de kavga yapar.
Her zaman.
Ayol biraz evvel demediniz mi siz? Kadınlar bir, e, çok çabuk bir yere geliyor. Biz şanssızız, şanssızız.
Şimdi
Ama kendisi lafı diğer yönden
bayan sanatçılar hep bir
başka
Nasıl anladı? Dur.
Gelmiş bir yere.
Hayır, ama yakışmıyor sana şu anda bu hareketler gerçekten.
Bir dakika, Ama Başka başka anladı diyor. Yanlış anladı diyor.
Ben sana yakıştıramadım yani şu anda bu
Nasıl, ne, ne anladı ki yani?
Ama hayır da biz diyor sesimizle geliyoruz. Biz neyimizle geliyoruz yani.
Ben onu ben onu söylemek istemedim. Biz
Şuradan bir tane var ya sağdan bir yapıştırırım, yemin ediyorum yere uzanırsın.
Aman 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 Mehtap. Çok ayıp.
Hayır da biz diyor ki biz diyor sesimizle geliyoruz, biz neyimizle geliyoruz yani.
Çok
Sakin sakin sakin.
O kelimeler bir kere yanlıştır yani.
Sakin, yanlış anlaşılma oldu.
Bunlar Yanlış kelimeler.
yani.
Aynen öyle, sen hak ediyorsun bu taraftan bana, ben sesimle geliyorum.
Hayır hayır hayır.
Bizim sesimiz yok mu Allah'a şükür?
hayır, hayır. Hayır.
Bizim de sesimiz var.
Ya sen sırf detone bir insansın. Sen ne konuşuyorsun ya?
Al, ne diyorsun sen ya?
Sen detone, sen ne konuşuyorsun ya?
sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Beni zorla söyletiyorsun. Sabahtan beri diyorum ki ben bayansın diyorum, ablamsın diyorum, kardeşimsin diyorum, fayda etmiyor.
E tabii ki
Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama sen diyorsun biri gelmiş diyor ki...
Hayır ben kızdım şu anda sana.
Yavaş, yavaş,
Yok bir tane şakarım.
Hayır kızmazsan da hiç fark etmez ayrıca yani.
Relax, relax çocuklar.
Hiç hiç fark etmez ayrıca.
Yakışmıyor sana. Bak, benim, Sen benim güzel bir kardeşimsin, ben seni seviyorum, yakışmıyor sana.
Şimdi öyle bir ikiniz oturdunuz sabahtan beri bir şey söyleyeceğim. Ya sevmesen de fark etmez beni ayrıca.
Haydi.
İkiniz de oturmuşsunuz sabahtan beri önümüzü kesiyorlar, bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa konuşun o zaman açıkça adını söyleyin.
O senin sorunun değil, o bizim sorunumuz.
Ha sorununsa sen bana laf atamazsın burada.
Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, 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 çok, ayıp.
çok ayıp.
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan Ya?
Kendinize gelin.
Allah.
Sakın ha.
Diyor ki ses, biz diyor sesimizle geliyoruz.
Sakın, İbrahim yeter.
Biz neyimizle geliyoruz ya?
Ben o lan, Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana.
ben Burada...
Ben kardeşim
O zaman nasılsın?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
hayır. Bana.
V T R'ye girin hemen, V T R'ye girin. Hemen içeri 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 içeri.
Misiniz? Evli?
Ben buraya özel hayatımla ilgili konuşmak için gelmedim. Sen kim oluyorsun bana bunu soruyorsun?
Ay şimdi sen saldırmaya kalkma, burada prim yapamazsın benimle.
Sen, sen kimsin?
Sen kalkma.
senin üzerinden prim yapacağım ben.
Sen saldırmaya kalkma, prim yapamazsın.
sen kimsin Kardeşim senin üzerinden prim yapacağım.
sen kimsin ya? Tamam,
sen
bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim. Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim.
Söylüyorsun.
Arkadaşlar ortanızda kaldım.
Sen
Ben ortanızda kaldım.
Git pavyonlarda çalışmaya devam et.
Lütfen.
Terbiyesiz sensin.
Aa, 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 öyle bir şey söyleyeceğim ama ya. İkiniz güzel
Çok büyük bir terbiyesizlik yapıyorsun şu an. Haddini bil.
Üstüne uçarım.
Haddini bil.
Arkadaşlar.
Uçarım.
Ay bir şey söyleyeceğim. Öyle
Hayır hayır hayır.
Haddini bil.
Saldırmaya gelme arıyorsun.
Haddini bil. Sen saldırdın. Ne konuşuyorsun sen?
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Aa, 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 iyi, bir şey söyleyeceğim. Burası da evinizin Bırak elinden.
Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun sen ya?
Ay Mehmet kalksana sen de ya.
Ne konuşuyorsun sen?
Ay niçin böyle kadınları alıyorsunuz ya programınıza?
Sen ne konuşuyorsun?
Niçin böyle kadınları?
Senden muhatap olan var mı?
Ya? Utanmıyor musun?
Muhatap olan var mı senden? Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun. Utanmıyor musun?
Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Sen kendini reklam yapıyorsun.
Namussuz.
Şey.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Ay, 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 Ay,
Küfrediyor. Diğer takımın taraftarı ana avrat küfrediyor.
Ya zaten futbolda
Yani şurada Beşiktaş'a P F D K'nın ettiği küfürün yanında hiçbir şeydir. Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte, oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı geçiyorsunuz? Top atıyor adam. Böyle bir şey mi var? Kurallar çok açık. Çok açık kurallar. Topa başka bir cisim atıldı mı kırmızı karttır. Cezanın içindeyse penaltıdır. Bu kadar basit. Kural hatasının kralı vardır. İki, sahaya giren adamlar. Sahaya giren adam gelip oyuncuya vuracak, takım arkadaşlarını savunamayacak. Öyle mi? Kedi girse on beş güvenlik girecek. Böyle bir rezillik yok. Yok, böyle bir rezillik yok. O böyle
Ya bunun dünyada örneğin bunlar...
böyle kedidir bu kediyle geçiştirilemez. Geçmeyecek bu. Ben böyle P F D K, M F D K. Böyle karar nerede verirse P F D K, dünyanın herhangi bir ülkesinde böyle P F D K olmaz zaten. Kişiler liyakata göre aranır, görev verilir. Güvenilir kişiler getirilir. Türkiye tarihinin en güvenilmez, en fazla böyle adı, en fazla saçmalıklara, tartışmalara bulanmış adamı federasyon başkanı olmaz zaten. O öyle bir federasyon başkanı da başka hiçbir yerde P F D K falan yaptırmazlar. Hiçbir şey yaptırmazlar.
Kızım benim alnıma ak. Söyle bakayım.
Hadi şimdi burada Beyaz, Beyaz T V'deyiz.
Söyle. Söyleyeceksin öyleyse. Ne demek değil mi Ayşe'cim? Ne demek?
Ay, ne demek
Beni itham ettin. Seyircinin aklına bir şey saklar. Söyleyeceksin neymiş?
Neden?
Her şeyi söyleyeceksin. Benim alnım ak. Gururumla, şerefimle, onurumla yaşıyorum. Söyleyeceksin. Hadi söyle.
Gururunla, şerefinle, namusunla yaşayabilirsin. Evet. Kimse sana namussuz demedi ki.
Söyle bakayım. Neymiş?
Benle doğru konuşacaksın. Senin karşında Saadet Gürses var.
Aa, Sen doğru konuş.
Sıradan bir insan yok.
Ne işin?
Ay ne demek istiyorsun?
Ne dedi Ayşe, ne demek İnsan delirtir kadın ya.
ama, Ama bir dakika, şöyle bir şey var. Şimdi sen çok, Sen şu anda çok büyük bir şey söyledin.
evet, Yani.
Yani hani öyle yenilecek yutulacak değil.
Aa.
Gerekirse ben senin bu hale gelmenin gerçek sebebini açıklarım demek.
evet. Evet.
E tamam, nasıl yani nasıl kör oldu?
Nasıl kör oldu?
Kendi anlatsın önce o
Kaçak içki, etil alkol.
ha, Etil alkol kolonyada kullanıyordum yani, kokluyordum.
Ya güzel bir şey mi kolonyayı
Sana ne kardeşim, içmedim herhalde ben.
İçtin.
Senin gibi alkolik değildim ben, barlarda pavyonlarda çalışmadım. Pavyon karısı. Bırak ya, gidiyorum ben ya.
Yok, yok.
Ben gidiyorum, ben katiyetim. Ben sana dedim Ayşe. Ben istemiyorum. Beni çıkaracağınız şeyleri bir daha almayın ben televizyona. Her televizyona çıkmayın. Senin için gelmişim Ayşe'cim.
Ayşe burada.
Ya deli midir dedim ya.
burada. Yanında Ayşe Hanım yanında.
Doğru konuş benimle.
Ayşe Hanım yanında.
Kadın bana sataşıyor ya.
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim.
Sen ben ne istiyorsun?
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim.
Sen bir kere hiçbir zaman benim arkadaşımla olamadın. Allah Allah. Ben seninle muhatap olamam ki. Kusura bakma. Aa, öyle. Ben herkesi, ben negatif enerji verdim bugün bana sabahtan beri be.
Sen almazsın.
Neyse, otur otur otur. Lütfen otur.
Rezil olduk zaten ya. İşe bak ya.
Yok.
Ne işi, ben yolda dedim. Hayır ya, gelmeyelim. Mis
Buket kaçtı mı, kaçırıldı mı?
Kaçırıldı.
Buket, sana son kez soruyorum.
Demet.
Aman Demet.
Canım kız. Ay kesilir mi?
Ha? Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Bak.
Deme.
Onlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun. Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz, bitti dakikalar.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya
Peki.
Su verme. Su, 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 su.
Hayır.
Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
Yayın kesin lütfen. Şşt, arkadaşlar yayın, yayın, yayın bitsin. Arkadaşlar.
Burada hocamız Sefer Bey.
Mirancığım bir yanlış anlaşılıyor. Ya konuyu dinlemiyorsun konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır, Seda ablacığım, lütfen.
Hayır, dinlemiyorsun.
Dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Şimdi bu klipleri, Klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya?
evet, ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Ben istiyorum. Ve, aynen.
E, güle güle o zaman.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Ay, hemen hemen güle güle.
Hocam, Müsaade istiyorum.
Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman
Böyle bir şey görmedim diye bir şey
Efendi beş dil konuşuyorum ah canım benim.
Bu üsluplar güzel olsa arkadaşlar.
Ya, ya.
Şimdi bak, şimdi bu beş, beş Nisan'da nereye yakıştı şimdi
güzel bir olur.
Ama Türkçeyi konuşamıyor.
bu böyle? Evet hanımefendi diye.
Nasıl olacak?
Misafir geldi.
Şey de, bir dakika.
Tamam yeter.
Güzel bir üslupla bitirelim.
Yakıştı mı şimdi bu bitirdiği üniversite? Bunu mu öğrettiler üniversitede?
Bir şey söyleyeyim.
Büyüklere saygı Okullarda önce büyüklere saygı
Herkes aynı anda konuşmasın.
Bir kere, bir kere aslında onlara ne öğretmeleri lazım biliyor musun?
öğrenilecek.
Adab-ı maşeret kurallarını öğretmeleri lazım.
Ay, sağ olun. Biz adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
Yani beş tane dil biliyorsun ama bence daha olmamışsın tatlım.
Biz adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
O yüzden
Öyle ailelerde yetiştik ama sizin üslubunuz ilk önce programa konuk geldiğiniz programdaki sunucuların adını öğrenin bence.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun tatlım. Bilmiyorsun maalesef.
Niran hiç son zamanlarda problemler yaşıyor.
Ben hepsini biliyorum tatlım. Senin haricindeki hepsini biliyorum.
O yüzden Yani neden benim ismimi bilmiyorsunuz? Çünkü biliyor musunuz? Sizinle ilgili olumlu eleştiriler yapmadım. Sizin tarafınızda olmadım ya.
Öyle mi?
O yüzden bilmiyorsunuzdur.
Öyle mi? Ay canım, Canım.
Çok normal.
Ama bir şey söyleyeceğim. Herkes herkesin tarafında olmak durumunda değil.
Fikri- ay, kesinlikle, evet, evet.
Mesela ben,
Tabii canım.
Sen
ben derim ki,
Bir şey söyleyeyim mi?
üslubuna dikkat etmek zorundasın.
Seda Sayan.
Tamam mı?
Ben de Niran'ı burada eleştirdim şimdi.
Senin karşında bir anne var. Sen üslubuna dikkat etmek zorundasın.
Bir dakika. Ben üslubuma dikkat ediyorum. Ben üslubumu sizden öğrenmeyeceğim.
Etmiyorsun. Sen üslubun bayağı bozuk senin.
Benim üslubum beni ilgilendirir.
Evet.
Madem üslubum bozuksa,
O zaman burada program yapan insanlara da saygın yok.
abla sen-
Ben, ben
Televizyonda
Oya ablayı bir dinler misin?
Ben herkese saygılıyım.
olarak.
Arkadaşlar, herkes-
Hanımefendi, saygıyı sizden öğrenmeyeceğim.
Arkadaşlar.
Ben herkese saygılıyım.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
dakika.
Sesimi yükseltmek istemiyorum ama bir dakika ya.
Öğreneceksin. Gerekiyorsa benden öğreneceksin saygıyı.
Senden ne öğreneceğim ya ben?
Program nereye gidiyor?
Sen kendi çocuklarına öğreteceksin terbiyeyi.
Duygu, bir Oya ablayı dinler misin?
Ben yirmi sekiz yaşında bana mı terbiye öğreteceksin sen?
Duygu.
Senin üslubun iyi mi?
Maalesef yani.
Senin üslubun iyi mi?
Duygu. Ah, ah, ah.
Ah ah.
Duygu bir Oya ablayı dinler misin?
Ya bir şey söyleyeceğim ama yani ayıp.
Tamam ben de sustum. Tamam Oya ablayı bir dinleyelim. Oya ablacığım buyur.
Çocuklar herkes aynı fikirde olmak
Hiçbir tanesi hiçbir şey sana sormadılar. Çok ayıp ediyorsun.
İzleyicilere de çok büyük saygısızlık yapıyorsun.
Peki ben ayıp ediyorum. Tamam, hatalı benim, haksızım, özür diliyorum.
Çok ayıp ediyorsun. Niye böyle davranıyorsun?
Ya ben filmimin, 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 filmimin reklamını yapmak için geldim. Sadece onu söylemek istiyorum sana. Üzülürüm böyle bir muhabbetten dolayı. Bunlar girerse mevzum budur. Ve hoşlanmadığım muhabbetler.
Bunlar girmedi ama ne yapıyorsun sen Şafak'cığım?
Zaten on dakika on beş dakika kalıp gidecektim programında.
Öyle demedin dün, sen beni aradın ama. Ben sana yarın geleceğim.
Peki özür dilerim. Tamam, hata bendedir Şafak.
Senin programında filmimi anlatacağım dedin. Seninle ilgili bir görüntü girilmedi.
E tamam, filmimizi anlatalım o zaman.
Bir tanıtım dönmedi.
Filmi Peker Bey'le Dilan Ünsal'ı konuşmak istemiyorum.
Sen ama e, bana burada...
Bu kadar basit.
E, ben de sana sormuyorum ama.
Tamam, sormayın o zaman.
İzleyici soruyorsa saygılı olacaksın.
Buyurun. Tamam, başlayın, devam edin.
Lütfen.
Saygılı, bak bir şey söyleyeceğim. Seyirciye karşı da bir şey için saygılı olma. Bu konuda da saygılı olmayın. Bırak.
Ama ben zaten önüne geçtim. Ben zaten dedim ki Peker de yok, Diran da yok.
E peki geçin o zaman.
Beni de hiç ilgilendirmiyor bu konu.
E tamam o zaman yapmayalım böyle programlar.
Öyle olsaydı ben bunların haberini girerdim.
Rica ediyorum.
Lütfen yani bana karşı da bana karşı da lütfen birazcık saygılı ol.
Tamam, çok fazla şey yapmasın. Reklamına gireceksiniz, girmeyeceksiniz. Kalkalım.
Bana karşı olmuyorsan benim izleyicime karşı ol.
Esra'cığım sen de getirdiğin konuklarına karşı da biraz saygılı ol.
Ama yani saygılıyız biz.
Çünkü bu, bu konuyla ilgili sana söyledim.
Sen kendin arıyorsun geleceğim diyorsun Şafak.
Ben dedim ki böyle bir şey istemiyorum.
Aa, inanamıyorum, ne kadar ayıp bir şey ya.
Günlerdir sen, sen bak bir şey söyleyeceğim sana.
Çok ayıp bir şey yani, çok ayıp.
Yıllardır becerirsin bunu da ben beceremem. Bak bak ben böyle bir adamımdır yani.
Çok ayıp yani, vallahi çok ayıp.
Ya yapmayın Allah aşkına.
Sabit bir adamımdır ben. Sabit fikirli bir
Çok ayıp.
Gözünüzü seveyim yapmayın ya Şafak.
adamımdır. Üzülürüm. Vallahi üzülürüm yani.
Çok ayıp ediyorsun.
Hadi filmden bahsetsenize birazcık ya.
Güzel bir şey yaptım. Onun, onu bir tek sen parçalama ne olur.
Aa, aa, inanamıyorum.
Tamam mı?
Peki biz seni tutmayalım. Ee, teşekkür edelim.
Peki. Teşekkür et, sağ ol.
Mutluluklar ve başarılar, reklamlar.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Güle güle, teşekkür ediyoruz.
Ayrıyeten filmimizin reklamını yaptığın için teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ ol.
Reklamları izleyelim, buyurun. Şimdi ben biraz